Gördüğünüz gibi kazı çalışmalarımız devam etmektedir. Çalışmalarımız bitmiyor. Bir yandan ilk önce Telekom girdi. Telekom'un ardından doğalgaz, doğalgazın arkasında TEDAŞ şu anda çalışmalarını devam ediyor. Şu anda dokuz bin altı yüz elli dokuz sokak ve zirve bölgesinde parke kilit taşlarımız devam etmektedir. Şu anda dört ekiple, bir ekibimiz iki bin yüz elli sokak, iki bin yüz kırk iki sokak ve iki bin doksan üç, şu anda da dokuz bin altı yüz elli dokuz sokağımızda çalışmalarımız, kilit taşı çalışmalarımız devam etmektedir. İnşallah kısa süre içerisinde bu çalışmalarımız biter. Bu konuda emeği geçen başta Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat ve Fen İşleri ekibine teşekkür eder, saygılarımı sunarım.